I think we might have found something special.
Sanırım özel bir şey bulduk.
A place where the Empire can't find us.
İmparatorluğun bizi bulamayacağı bir yer.
But it would mean leaving the fight.
Bu savaşmayı bırakmamız demek.
The fight is all I know.
Tüm bildiğim bu savaş ama yani. Nasıl yaparım bilmiyorum diyor.
Cal,
Cal.
look into the fire.
Ateşin içine bak.
It will warm you, keep you company on dark, lonesome nights, yes?
O seni ısıtır. Sana eşlik eder. Özellikle yalnız gecelerde değil mi? Sana eşlik eder.
But left unchecked, it will consume everything in its path
Ama eğer kontrol etmezsen yoluna geçen her şeyi tüketir.
until there is only ash.
Sadece küller kalana kadar.
But on a cold night, like tonight,
Ama soğuk bir gecede, aynı bu gece gibi,
a warm fire is perfect.
sıcak ateş her zaman mükemmeldir.
And the company is not so bad either.
Ve bir yoldaşlığın olması da hani iyidir ayrıca.
I missed you, Merrin.
Seni özlemiştim Merrin.
And I you.
Ben de seni.
Let's go.
Hadi gidelim. Güzel sekanstı bu arada, chat'te var. Ateşle ilgili yaptığı benzetme, anlattığı şey falan.